Kutsal Ruh tarafından insanların gerçeği duymasını ve düşünülmesini etkilemek için ilişkiler kullanılır. Columbia Üniversitesi, Columbine ve Colorado'daki silahlı saldırılardan sonra bir çalışma yapılmasını emretti. Oldukça ilginçti. Bir anne tarafından yönlendirilen tek ebeveynli bir aileyle iki ebeveynle yönlendirilen biyolojik ailelerin arasındaki farkın bir çocuğun uyuşturucu kullanmasını, alkol almasını ve şiddete eğilimli olmasını nasıl etkilemiş olduğunu görmek istediler. Çok masraflı ve de çok doğru bir çalışma. Araştırmaları yayınladıklarında buldukları şey şuydu. Annenin başı çektiği tek ebeveynli bir evde büyüyen bir çocuğun yüzde otuz oranla uyuşturucuya, alkole ve şiddete bulaşması daha olası. Bakın, araştırmalarda bulunan bu yüzde gerçekten epey yüksek bir yüzde. Ama şunu anlamanızı istiyorum. Bakın, iki ebeveynli biyolojik bir aileyle büyüyen ama babasıyla ilişkisi zayıf olan bir çocuğun uyuşturucuya, alkole ve şiddete karışma olasılığının yüzde altmış sekiz oranla neredeyse iki katından fazla olduğunu biliyor musunuz? Ama iki ebeveynle büyüyen ve babasıyla iyi ya da mükemmel bir ilişki kuran bir çocuğun oranı kaç, bunu biliyor musunuz? Bu çocuğun uyuşturucu, alkol ya da şiddete başvurma olasılığı yüzde altıdan daha az. Şimdi, beni dinleyin. Konu aile yapısıyla pek de alakalı değil. İki ebeveynli aile yapısına inanıyorum gerçekten. Çocuğun sağlığı için ideal olan şey bu. Ama öğrendim ki aile yapısı, ilişkiler olmadan bir çocuğun hayatında o kadar da etkili değil. Bunu sık sık söylerim. Aile yapısındaki ilişki çocuğun yaşamında genellikle aile yapısının kendisi kadar güçlüdür. Şimdi dinleyin. Bakın, mesele aile yapısı değil, ilişkiler de değil. Temel olan aile yapısında kurulan ilişkiler ve biliyorsunuz, sık sık kilisede, Hristiyanlıkta ve Mesih'in bedeninde yapılar hakkında daha fazla endişe duyuyor ama yapı içindeki ilişkiye pek de önem vermiyoruz. Bakın, bir çocuğu etkileyen şey aile yapısı artı ilişkilerdir. Bu önemli.